Merhaba herkese, akşamlar. Kervan Gıda günlük grafik. Ee, Kervan Gıda harika hisse. Siz hiç kimsenin haberi olmadan işte burada bir grup yatırımcı var böyle. Onlar hissediyorlar. E, kamu yaratma platformuna gelecek açıklamaları, şirket gelişmelerini hissedip alıyorlar, kaldırıyorlar. Yukarıdan küçük yatırımcıya bırakıyorlar. Şahane. Sistem on numara işliyor. Ee, yani hakikaten üzücü. Ben hani burada dalga geçmek açısından söylemiyorum bunu. O, sakın öyle bir şey anlamayın. Ama böyle ayan beyan işte kör gözün parmağına ne o? Parmağını körün gözüne sokar gibi mi diyorlar? Hani o hesaptan gidiyor Kervan Gıda aşağı doğru yuvarlanıyor hala. E, demek ki her şey fiyatlanmış. Yani yurt dışı yatırım e, bilmem işte e, yurt içi yatırımlar herhalde hepsi fiyatlanmış böyle olduğuna göre. on beş altmış altı artık sürünüyor. E, yani bu bir sıkışma alanı gibiydi, işte öyle başladı. E, aşağıdan bir destek var. Çalışıyor. Daha önce bu desteğe gel her seferinde geldiğinde sıçradı. Bu sefer açıkçası çok umurunda değil Kervan Gıda'nın. Herhalde e, buradaki bu fiyat hareketini sağlayan piyasa yapıcılar e, şey bekliyorlar. Hani bir içlerine doğmasını bekliyorlar iyi bir haberin. Eğer içlerine doğarsa herhalde o zaman götürecekler. Neyse velhasıl e, destek hattında sürünmeye devam ediyor Kervan Gıda. Değişen hiçbir şey yok. Haftalardır bakıyoruz. BIST yüze alındığından beri herkese açık olarak. E, burada tabii ilk stop alanında e, on yedi seksen civarıydı. Oradan beri düşüş trendini sürdürüyor bir taraftan. Bir taraftan sıkışıyor. Eğer kırılım olursa artık aşağı doğru niyet biraz daha artarsa on dört yetmiş, on dört civarları. Aslında on dört elli, on dört olarak alabilirsiniz bir alan olarak. En son oradan gelmişti alıcılar. Yani çok güçlü alıcılar gelmişti. O alan çok önemli artık Kervan Gıda'da. Artık orası da kırılıyorsa çünkü sıkıntılı yani, büyük bir satış var, satıcı var. E, artık e, hisseden biraz da vazgeçtiler gibi şey olur. Bir yeni bir dip yapar. Yeni bir alan olur. O yüzden buraya dikkat etmek lazım. Yukarıda kırılım, yani bu kırmızıya aslında hiç gerek yok. elli gün ortalaması on altı seksen üç şurada görüyorsunuz. Yukarı kırılım ancak orasının geçilmesiyle olur. Aradaki her hareket düzeltmedir teknik olarak. E, o daralma içinde, yani tabi tutarsa destek, o daraltma içinde, daralma alanı içinde yukarı aşağı daha önce yaptığı hareketler anlamına gelir. O yüzden yukarıda da on altı seksen civarı e, mutlaka kırılmalı. Yani bakıyorsunuz M A C D kötü. Zaten kırmızı veriyor çok kaç günlerdir. E, R S I'da hala otuz yedide. E, burada otuz yedi R S I galiba gelebildiği en düşük R S I şurasıydı. Şöyle bakayım, otuz altı altmış üçmüş, o alana yakın. Yani en düşük daha önce bize gösterdiği R S I alanına yakın, güçsüz bir alan, güçsüz bir seyir.
Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok. Bu bir üçgen değildir. Bunu uyarayım. Yani böyle üçgen arkadaşlar hem zamansallıktan olmaz hem de hacim profili de zaten desteklemez. Yani öyle bir şeye sokmayın. E, vardır çizen, kesin eminim. Bakmıyorum yani hiçbir yere. Şöyle bir şey çizip hedef işte efendim aşağıda on üç, yukarıda on dokuz yirmi, yedi lira vur aşağı, yedi lira vur yukarı diye hesap çıkaran vardır. Onlar e, bu formasyon olmadığı için tutmaz. Yani tutmaz derken hani ona göre iş yapılmaz. Çünkü bu bir formasyon değil. Yoksa fiyat gelmez anlamında söylemiyorum. E, tabii bir sürpriz olursa önceden yine haber alır da götürürlerse e, on altı seksen üç kırılımından sonra bir diğer hedef, yani bir diğer direnç on yedi altmış, e, orasında geçilmesi halinde bir daha on sekiz seksen on dokuzlara doğru bir hareket görülebilir. Herkese iyi akşamlar.